İslam'ın Batı dünyasında hızla yayılmasıyla birlikte insanlar arasında bazı yanlış inanışlar da yayıldı. İslam'ın bir terör dini olduğu, normal bir yaşantı biçimi olmadığı düşünceleri bu yanlış inanç ve kanaatlerin en önemlileridir. Sokakta veya kalabalık meydanlarda İslam dinine ait bir takım ibadet biçimleri yapıldığında bu inanışlar yüzünden insanlar korku ve dehşete kapılmaktadır. Bu videomuzda sizlere caddede namaz kılan birkaç Müslümanı göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce Pusula kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu Müslüman genç İngiltere'de bir caddede namaz kıldı. İnsanların ne düşündüklerini bir an olsun önemsemeden çantasını bir kenara koydu ve seccadesini yere serdi. İslam düşmanı birinin saldırı ve tacizine uğramaktan korkmaksızın namaza durdu. Amerika'da yaşayan Yemenli bir YouTuber arkadaşlarıyla birlikte bir sosyal deney yapmaya karar verdi. Sokak ortasında insanların gözü önünde namaz kılacaklar ve insanların tepkisini ölçeceklerdi. İnsanların reaksiyonu gerçekten çok çarpıcı oldu. Hadi hep birlikte neler olduğunu izleyelim. Adamın biri gelip ne yaptığını zannediyorsun, utanmıyor musun diye çıkıştı. Bunun üzerine YouTuber, insanların ne düşündüğü beni ilgilendirmez, İbadet etmeye çalışıyorum. Bunu duyan adam, pekala dostum, bu dediklerinde haklısın, herkesin dini inancı kendisine dedi ve selam verip oradan uzaklaştı. Bu YouTuber dostumuz bir satıcı kadının önünde namaz kıldı. Etraftaki insanlar onu engelleyip protesto etmek isteyince satıcı kadın onu savundu ve kurtardı. O sadece ibadet ediyor, onu rahat bırakın sözleri gönüllerde yankılandı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz.